Biri baygın. Tertemiz bana oradan ya çakal kardeş. Headshot. Ee. Buggy geldi arkadan. Headshot attım. Yanlış görmediysem. O baygın, sen onu al. Ben şunları bir kıskaçlayayım. Patlarlar belki onlar bombaya. Patladılar. Sağdan bakıyorum. Yedi bayağı, yedi bayağı. Tamam, tertemiz. Sen dalga geçiyorsun. Üç tane vurdum ben, dalga geçtim. <laughs> Aa!
You made a mistake.
Bir dörtlü altına.
Karar ver ya, ona göre hesap isteyeceğim. Hesap kitap yapacağım.
Şuraya da bir indi.
Enemies ahead!
Ne? M yedi yüz mü? Alırım. Murat gel gel. M yedi yüz var Murat.
Bir dakika. Ya hemen A K ile iki level yeleği nerede buldun sen? Allah'ını seversen ya. Bir dur, biz daha hebele hübele diye ortada geziyoruz ya. Abi böyle bir şey yok ya. Adam fulllemiş kendini resmen. Bak bak.
Önümde var.
Şurada adama dikkat edin.
Enemies ahead!
Ya Allah seni kahretmesin. Sen nasıl? Ya basacağım ya. Bu nasıl düşmüyor lan?
Bekle bekle, birlikte gidelim.
Bekle, yakın mısın?
Hadi go. Go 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 go. Üst kat, üstünüzde o.
Arka gelmesin yeter.
Arkada kimse kalmadı da.
Gördüm.
on numara.
Düştü.
Burada da adamlar var, dikkat edin. Önümde. Şunların içinde.
Enemies ahead!
M dört var.
Bana bir ya, gelsenize bana bir.
Beri, beri, beri geldim. Sendeyim. Aramda on beş metre var.
Daha burada biri daha geziyor. O da düştü.
Buradan sıkıyorlar.
Oo, her yerden ses var.
Karşı var.
Oh, arkadan da ses geldi.
Geliyor.
Allah'ım bu ne? Düştü o.
Kapalı dikkat. Dikkat. Güzel.
Gel abi bana.
Attım. Ben Ramazan abi
Arkadan geliyor.
Enemies ahead.
Düşme.
Bir, dur bir kişi düşürdüm.
Yok düşme.
Üstümüzde. Nuh sende o.
Geldi. Sana
Ya Allah'ına kurban ya var ya. Nelere kadirsin sen. <laughs> Aa,
Baygın şurada.
Enemies, Enemies ahead.
sol. Düştü mü?
Bitti o direkt.
Sen Fatih arabanı sağında bırak.
güzel, en sevdiğim.
Güzel.
Bir dakika şuradan görüş alalım. Arkasında kapışıyorlar. Oo, oo, oo. Çatı. Ah. Ah. Nasıl düşmen sen yavrum? Na düşmen sen ya?
Arkada açıkta olanı aldın mı?
Arabaya biniyor. Ah çalamadım. Adam Berille ne vuruyor arkadaş? Çalamadım bile ya. Öyle vuruyor yani. Sen bir dur şimdi.
Yaklaşıyor muyuz bir tık?
Yok yok abi, girme sakın, herkes orada.
Sakın nokta düştü, kötü oldu.
Yok yok dur ben geçme Murat. Bak geldim dışarıdayım ben.
Tamam dur geleceğim. Ramazan abi alayım. Sana geleceğim. Fight yapmadan.
Sonraki ona geç.
Ben çok sakat yerde düştüm ya.
Dikkat.
Ben
Bacak omuza bırak. <laughs> Adamın dike bak. <laughs>
Allah Allah senin belanı vermiyor ya.
Oğlum bir düşürdüm, beni düşürdüler yine. İçeride
Tamam sıkıntı yok abi.
O bende.
O dışarıda açıkta olanın arkadaşıymış.
üstte var. İki altta var. Bilginiz olsun.
Evet ben bir can basayım şimdi onlara döneceğim.
Aman bunlar var ya.
Dayı.
Üç kişiler bunlar, haberiniz olsun.
Bak ben ona ne yaparım onu bir dakika.
Hatta dört kişiler arkadaşlar.
Dört. Dört bence de dört.
Ne bakıp durun lan oradan çakal.
Sen neye baktın?
Yandakini mi indirdin yine?
Abi şurada adam. Şu sarı bina var ya, sarı sarı. Kimin yarı? Sen hayırdır oğlum? Bak bak bak. Allah, bu nasıl vuruyor bu böyle vicdansız? Can basıp seni alacağım.
Dur dur şey beni alsın.
Evet.
Ramazan beni alsın. Ama var ya çok sakat ya. O adam
Bir dakika geldi adam. Bir dakika bir dakika. Ee, şu kırmızı şey var ya, onun arkasına geçti adam, haberiniz olsun. Dibimizde hemen. Şurada şurada römorkün arkası.
Yukarıdaki düştü.
Bana basıyor, yardıma gelin. Tamam, bu da düştü, sıkıntı yok. Gerek kalmadı. Hadi bay bay. Kardeşim lobiye kardeşim. İki baygın var abi. Yok yok. Alıyorlar daha o school'un içinde. Gene düştü o. Şimdi basabiliriz. Şimdi basalım. Şimdi basalım. Tek kaldı. Tek kaldı. Basın. Basın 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 basın.
nerede? Bomba atma onu.
Basın abi school'a. Hemen gelin ama çabuk. Birlikte girelim. Birlikte girelim. Tek kaldı. Tamam, bu kadar. Tertemiz. Tertemiz. Görebildiniz mi? Aa, açıkta açıkta. Açıkta açıkta açıkta. Biri baygın.
Sağ, sağ tutuyorum ama
Tertemiz.
Akıllı ol lan! Bir kurşun iki lira.
Ne yapıyor lan onlar? Yalnız birinde onların şeyi var.
Kul hakkına girdi biliyor musun?
vallahi ya o kadar headshot.
O adama var ya yüz mermi şeyim var, emeğim var.
<laughs> Biriniz headshot attı, biriniz yüz mermi atmış. <laughs> Bunlar nasıl ölmüyor? <laughs>
yüz mermi attı, bu adam nasıl düşmedi?
Groza var adamda. Ee, şuradan tek tük ses. Hop, dikkat, bize sıkıyorlar. İçindeler. Headshot'ı var.
Enemies ahead.
Murat direkt araca binmemiz lazım Murat.
Abi siz binin. Ben ben buraya girdim. Binin. Beni alırsınız buradan.
Yok ben e, aracı patlatırlar abi. A- a- aracı aldılar.
Bombayı siz mi attınız?
Hayır.
Gel gel Ramazan gel.
Emin misin?
Gel abi gel.
Gel gel abi, patlatamazlar oradan.
Solda da bir araba var.
Buradan göremezler de. Arabanın tekeri mi patlak?
So, evet soldaki arabaya
Oraya gitme, oraya gitme kanka, oraya gitme, oraya gitme. Arkadan dolan, evet oradan dolan. Şuradan gitsene.
Enemies ahead.
Buradan gitme. Tamam, sol sol sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Sağ yap. Abi biçecekler bizi burada. Ha tamam.
vallahi bitirecekler abi.
Dikkat edin, üç kişi gördüm ben ona göre.
Birisi şu Tarafta. İkisi de sağdaydı.
Enemies ahead.
Açık bak o. on numarası. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi sakince onların hata yapmasını bekleyelim.
İçeride.
Tamam, onu almaya çalışacak onlar şimdi. Her şeyi yapacaklar onu almak için. Kucağımıza atlayacak onlar bizim.
Sağ, sağdakine dikkat et.
Bak sisledi sisledi, dikkat edin. Geçirmeyin. Abi sen alsana.
Oha be. Geldi bak burada burada Murat. Duvar kenarında geldi.
Tamam.
Tamam o bitti.
Abi sen alsana, adam geçiyor da. Geçti oraya. Canı çok az ama bir canı.
Enemies ahead.
Hayır, bir tane var.
Üç mü? Neresi mi?
Evet üç gördüm ben. Abi o baygın, sen onu al. Ben şunları bir kıskaçlı.
Tamam abi beni kaldır direkt git sen de Murat. Direkt git abi.
Patlarlar belki onlar bombaya. Patladılar. <laughs>
Belki mi?
Hadi bayke. Yalnız <laughs> bir şey de üç kişi mi patladı burada ya? Yok iki kişiymiş.
Adam M K falan almış beyler burada.
Abi A V M var, A V M. M K'yı boş ver gel. A V M'ye çök.
Alırım abi.
Ağzına soktum yalnız Hacı Bekir lokumunu.
<laughs> Yanaklık var mı ya yanaklık?
Yanak yok vallahi bende.
Keskin nişancı.
Drop da yakına düşüyor. Bir yelek üç alan ben ya.
Adam bitti lan. <laughs> Abi böyle hızlı ölünce tadı kalmıyor oyunun vallahi. Böyle bir oyun yüz kişi başlıyor ya. Onu bir yüz elli iki yüz yapsa iyi olmaz.
Bana sıkan var bu arada. Susturucuyla atıyor. Yerini göremedim.
Ne taraf? Geldi. Ha gördüm tepede.
Tepede tepede.
Hangi, hangi tepe? O taraf mı?
Başka. Sa- sağdan da sıkıyorlar sağdan.
Şu kanka bayılttığım var ya.
O tepeye bak.
Sağda da var.
Oha.
Yok. Sağda.
Abi içeriden çıkmayalım. Aklınız varsa her yerdeler. Şurada buggy var, koşanlar var.
Enemies ahead.
Toburaya sinelip toburayı, toburayı. Tiya toburası.
Sen neredesin? İçeride misin?
I need a side scope.
Ben geldim.
Göstermiyorlar abi.
Şu öne doğru yaklaşsak.
Bak burada adam var ha, haberin
Tepenin arkasında kaldı.
Şurada drop var. Şu drop'u alsak. Bak bakıyor bana oradan ya Çakal Carlos. Headshot. Üf kardeşim sen nesin be? Çok tatlı vurdum ona var ya, geri döndüğüm gibi.
Enemies ahead.
Belki duymadınız ama.
Aa gördüm gördüm, tamam. Tamam o yakınmış ya onu.
Sağ, sağına sık. Sağına sık. Soldan göstersin.
Tamam. Sol o yukarıda da iki kişi. Ya kardeşim benim canım sıkmayın vallahi sizin ağzınıza burnunuza sıçarım ha.
Benim canım sıkılır ha.
Ya bunlar kaşın.
Ağaçtakini alabilir.
Bunlar daha tanımıyor beni ya. Dur bakalım. Abi şimdi ona ben bir Hacı Bekir lokumu sokayım da keyfi güzellensin. Ağaç mı düştü?
Ben düştüm.
Abi kenara gir.
Yok yok içerideyim sorun.
Geliyorum seni almaya.
Ağacı düşüremedik değil mi hala?
Evet ya deniyorum da göstermedi hiç.
Of neler yaptın?
Şu adam var ya kaç kere düştü.
Nuh düşme sakın.
Şu ağaç bir gösterse direkt yok edeceğim ağacı da.
Kanka mermi bitti, az çekilsene. <laughs>
Al al kanka oradan. Abi ağaç hiç göstermiyor. Basmak istemiyorum şimdi avantaj bizdeyken.
Bizde bizde o ağaç bitti, o ağacın işi bitti. Kanka fazla skopunuz var mı?
Buggy'ye gidiyorlar.
Fazla skop var mı?
Buggy geldi arkadan. Headshot attım. Buggy burada.
Enemies ahead.
Body'si var.
Abi ne headshot attım dön araya kona ya. Şuraya buggy girdi. Geçti haberiniz olsun.
Enemies ahead.
Gidiyor. Tamam bu gitti, bunu boş verin. Lan ne kask bıraktım ne yelek, Kur'an çarpsın var ya. Her attığım headshot. Elime nazar değdirmesin. Elime taş değmesin. Taş taş.
Murat gel ya Allah aşkına, burada bekliyorum.
Kanka gitme gitme. Be- bizi bekliyor gitmemizi. Bak çıktım hemen sıktı. Çok güzel.
Ağaç arkası baygın. Ağaç,
Bak buggy ile buraya geçiyorlar.
Enemies ahead.
Görüş alabilirsem patlatacağım da. Göremedim. Buggy'li düştü mü buggy'li? O a, ikinci düşen buggy'li mi?
A- ağaç, ağaç.
Düşürdüm evet.
Yok ağaç arkası.
Abi biri tepede ya, yanlış yanlış görmediysem.
Tamam ağaç arkası bitti artık. Bunlar yok.
Tepede tepede.
Heh.
Ya sen benim Nuh'uma nasıl sıkarsın ya?
Dur hele dur hele dur, ona, ona bir şey diyeceğim Allah aşkına, bir şey diyeceğim ona.
Bir tane daha düştü.
O vicdansızlara bak nasıl tarıyorlar. Lan başkası mı geldi oradan?
Bilmiyorum ki. Bir tane daha baygın var tepede söyleyeyim.
Abi bitirdiler bunları. Buradaki baygın direkt öldü. Arkadan gelen var galiba.
Baygını, baygını da ben bitirdim hocam.
Şunu da vurdun mu abi?
Enemies ahead.
Hayır onu vurmadım.
Ha, bu direkt öldü bu arkadakini. Ama sen de vurmuş olabilirsin ya.
Üç kaldı. Yok ben ağacın arkasında baygın olana tekrar bitirdim.
Tamam.
Alandayız, onlar alan dışında.
Ee, bir tane buggy şuradan geçti biz oradayken.
Enemies ahead.
Kanka adam tepemde ha, söyleyeyim de.
Ar ar arkada birisi var mı?
Hadi gel gel Nuh. Gel birlikte.
Orası alan dışı. Beyler.
Ya bu arkadan biri geldi.
Abi yok yok değil de. Biri geldi sanki ya. Bak bomba attı.
Haklısınız da. Haklısınız.
Bomba geldi kanka, kaç o da bomba atıyor.
Onu
Burada burada Nuh, burada adam.
Nasılsa gelecek.
Dur dur abi hallederiz biz şimdi onu.
Çözeriz mi diyorsunuz?
Nerede bu lavuk?
Vallahi bomba atıyor çakal da.
Bence solunuzda olabilir.
Adam bizi bomba manyağı yaptı ha.
Aşağıda aşağıda aşağıda. Ağacın orada.
Enemies ahead.
Çok güzelsin.
Şu mu lan?
Tamam. Başka?
Bu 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 bu.
Enemies ahead.
Orada mı? Tamam, bakıyorum. Sağdan basıyorum. Yedi bayağı, yedi bayağı. Tamam, tertemiz.
Ben de yedim.
Abi siz de oynanmıyor. Hiç müsaade vermiyorsunuz.
Ya bu
Küseceğim, küseceğim. Ben de küseceğim sonra.
bu çakallar şey ya. Ben dedim arkadan geldi bunlar diye.
Bende işaret bir şey var, attım ya. Yere attım ya. Yapacak yaptım.
O şey ya, bagili kaldı, bagili. Bizim yanımızdan geçti az önce o, biz bunlarla kapışırken.
Arkaya giden değil mi? O alana girdi o zaman.
Aynen abi.
Alana girelim.
Aynen aynen abi, o alanda o.
Yalnız o değil de üç x A K çok iyiymiş ha.
Abi yedi altmış ikiler mükemmel hasar vuruyor da. İşte böyle orta fight'ta sıkıntı yapıyor.
Böyle son alana doğru ben üstümdeki her şeyi yere atıyorum.
Araç nerede? Bak bak.
Bagili.
Aleykümselam Abdullah Doğan, hoş geldin. Sefa geldin.
Bagili.
Teşekkür ederim. Bak bak.
O bir şarkı var ya, şey diyor.
Aa geldi gene dropta.
Enemies ahead.
Kardeş sen sen hangi kafayı yaşıyorsun?
Bak şimdi bak izle bak.
Enemies ahead.
Hiç görmüyorum adamı ya çok. Aa durdu orada. Şurada şurada.
Değil mi lan?
Enemies ahead.
Şeyde hangara giriyor, hangara hangara.
Abi tava yok mu? Abi tava. Vallahi ben tava çektim. Ha gördüm.
Tamam.
Vururum vurmayacağım.
İçeride mi?
Bak şu an istesem vururum vurmuyorum.
Bir tane böyle tek tık yap, biraz kudursun, bir çıldırsın.
Önümde var önümde.
Bir tane tek tık vursana şöyle, tık yap bir kere.
Aşağı indi dur.
Sis attı bu tarafına lütfen.
Ben dalga geçiyorum. Üç tane vurdum, ben dalga geçtim. <laughs> Aa!
Tava yemedi. Tava yemedi.
Tamam hadi çok fazla şımarma. Hemen. <laughs>